Merhaba, ben Çiçek Özaltın. İçinde kendimi iyi hissettiğim, kumaşlarını özenle seçtiğim kıyafetlerimi sizlerle tanıştırmak istiyorum. Biz bayanların asla vazgeçemediği tek şey kıyafet. Hele belirli bir yaşa geldiysek, biraz da hafif de kilo aldıysak, biraz da kıyafetlerin içinde rahat etmek istiyorsak, o zaman tam benim kıyafet tarzım size hitap ettiğine inanıyorum. Özellikle benim kıyafetlerde tek bir kıyafetle gece veya gündüz kullanabilme imkanı mevcut. Onları size kıyafetlerimi tanıtarak anlatmak istiyorum. Kıyafetimiz altmış bedene kadar uyumludur. Sendi kumaştır. İstediğimiz birçok renkte yapabiliriz. Kıyafetimizi birkaç modelde kullanma özelliği vardır. Mesela kolumuzun bir tanesini çıkartıyoruz. Bu şekilde çok şık bir elbise oluyor. İstersek diğer kolunu da çıkartıyoruz. İstersek içeriden ceplerden sokabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Dekolteyi sevenler kumaşın esnekliğinden dolayı bu şekilde de kullanabilir. Dekolte sevmeyenler bu şekilde kullanır. Fularımız var. Fularla şöyle atıp çok şık kullanabiliriz. Bir de şimdi kıyafetlerde sade olduğu için e, takılarla ve aksesuarlarla farklı alternatiflerde gece veya gündüz şık veya sade yapma imkanımız var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Ee, biraz önceki kombinimizde sarı taşlı düz sandaletler, sarı takılar kullanmıştık. Şimdi mor stiletto, mor takılarla akşam şık bir düğüne, bir yemeğe giderken çok rahat kullanabiliriz. Farklılık takılarda ama kıyafetin tamamen tarzını, havasını ben değiştirdiğime inanıyorum. Siz ne dersiniz? Gece bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Gecenin de şıkı mı olmak istiyorsunuz? O zaman aynı elbisenizi farklı aksesuarlarla tasarlayıp gecenin yıldızı olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanal Bu'da Çiçekçi Hayat'la sevgiyle kalın.